Ve kum beyne yedeyhi, ol onun yanında fi salatike cümleten. Yani namazında tamamıyla onun yanında ol. Tamamıyla. Ha? Çünkü hani biraz önce söyledik ya, ennehu ra'a raculen ya'besu bi lihyetihi. O bir adamı gördü ki sakallıyla oynuyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Hureyre'den rivayetle. Ne dedi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Lev haşa'a kalbu hâzâ le haşa'a cevârihu. Eğer bu adamın kalbi korksaydı onun azaları da korkardı.
Azalar.
Yani hatta meşhurdur. Ali ibn Ebi Talib değil mi radıyallahu anh? O namazı nasıl kılardı? Huşu'la kılardı.
Evet.
Huşu'la kılardı.
Hazreti Ömer de olarak.
Hazreti Ömer de şekilde.
Abdest esnasında sararak Hazreti
Hazreti Ömer radıyallahu anh değil mi? Ha, mesela abdest esnasında sararıyor. Niye sararıyorsun? Kime hazırlandığımı biliyor musun diyor. Kimin huzuruna gidiyorum. Ve sahabelerin namazı nasıldı? Kuşlar onları ağaç biliyorlarmış. Başlarına koyuyorlarmış. O kadar böyle sukut ve kuşlar gelir onlara konarlar. Kuşlar onları müteharrik, hareket eden o şekilde. Yani öyle bir. Onun için sen diyor namazı kıldığı zaman bu namaz içerisinde kad eflehel mu'minun ellezîne hum fi salatihim khâşi'un. Muhakkak ki o müminler felaha ermişlerdir. Kimlerdir onlar? Onlar ki namazlarında haşi'tirler. Haşi'. Ha? Haşye ile haşi arasında. Haşi' kalbe aittir.
manen.
Haşye amele aittir.
Havf.
Havfle haşye ikisi hemen hemen aynı bir derece var.
Evet, haşi.
Efendim bir de rahb var. Bunların arasında farklar var. Ama haşi' kalbe aittir. Huşu' kalptedir. Yani mesturdur, batındır. Havfle haşye zahirdir. Yani mesela innema yakhşallaha min ibadil ulema. Ey el ulema alimu biz zahir. Ve labudde en ya'melu bihi haşyeten bi'ilmihim. <laughs> Alimuhum. Haşyeten bi'ilmihim. İlimlerinden dolayı görüyorlar. Aynen yakin ve ilmen yakin. Kendileri artık o kadar okuyor okuyor da artık bir cahil gibi olmaz. Değil mi? Ha. Onun için hatta şahitler onlar değil mi? Şahitlerden.
Evet. Onun için inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin şuuruyla. Muhakkak ki benim namazım, benim ibadetim, benim hayatım, benim ölüm, her şeyim ne içindir? Allah cümle. İşte ve kum beyne yedeyhi fi salatike cümleten cümle olarak ol. Anladın mı? Evet. Evet. Zaten namaz bir emirdir. İslam'ın şartlarından bir şartlardır. Akimus salah. Namazı ne yapmamız gerekir? Ha, bir de aynı zamanda biliyorsunuz ki namaz önemli. Rabbi cealni mukime salati ve min zürriyeti. Ya Rab beni namaz ehli kıl. Kim söylüyor bunu?
Hazreti İbrahim.
Hazreti İbrahim değil mi? Rabbi cealni mukime salat ve min zürriyeti. Ya Rabbi beni ve zürriyeti ve tekabbelna değil mi? Ha. Evet, bir de emir var. Emir var şeyde. Ve emur ehleke bis salati vastabir aleyha la nes'eluke rızkan nahnu nerzukuke vel akibetu littakva. Bu da garip bir ayet. Yine de demek ki bizim namaz çok önemlidir ha. Men la salate lehu la dine lehu. Garip ya. Bak bu hadis. Peki dini mi yok mudur? Hayır. Dinin vecibelerini yerine getirmiyor. Onun için en güzel bunu bu hadis ifade ediyor. En güzel. As-salatu imadu'd-din. Femen ekâmeha fakat ekâmeddin. Ve men terekeha fakat hedemeddin. Bakınız. Namaz dinin direğidir. Kim onu yerine getirirse muhakkak dinini tekamüle ve kim de getirmiş, tekamüle erdirmiştir. Ve kim de onu terk etmişse muhakkak onu yıkmıştır. Şimdi namaz o zaman bir çadırdır, çadır. Orta direği nedir?
Namaz.
Din bir çadırdır. Din, İslam dini. Çünkü diyor ya, salatu imadu din. Din o zaman bir çadırdır. Din bir çadır. İmad o orta direğidir. Şimdi biz bu çadırdan şu direği getirirsek aşağı ne olur? Çaput olur, çaput değil mi? Çaput ya. Ha, demek ki namaz kılmayan Müslümanlar çaput Müslümanlardır. Çaput Müslümanlar. Bir şey ifade etmiyor. Çünkü çadırın bir anlamı var. Nedir anlamı? İşte şu anda yağmurludur mesela. Hava, rüzgar esir. Bir yere gittin. Hemen çadırını kuruyorsun, içine giriyorsun. İcabında sobayı da yakıyorsun. Oh ne güzel bir şey. Ha yaradı. Din yaradı burada. Şimdi namazsız bir dinin, çünkü namaz bütün ama kulluğun vecibelerini günlük bize yaptırandır. Ya Rab cemaatla bize kılmayı iade et camilerimizde. Şu anda çok ciddi bir musibetle karşı karşıyayız. Bizim bu direğimiz şu anda imtihandayız bu direğimizde. Onun için es-salatu imadu'd-din. Ha, namaz dinin direğidir. Men la salate lehu la dine lehu.
Bu yani sen çaput Müslüman olursun namaz olmazsa. La dine lehu. Yani çadır olmazsa. Çadır olmuyor ha. La dine lehu. Yani sen dinsiz de çaput var. Birileri yine de gelirsin, çadırı koyarsın, kaldırırsın, tövbeyle istiğfar edersin. Kendine gelirsin. İki tane adam çağırırsın. Kardeşim gel bakayım şu çadırı yükseltek. Şu direği koyak. Ve tekrar onu eski haline dönüştürebilirsin. Din var. Ama şey yok, direk yok. İşte onun için men la salate la dine. Yani direği olmayanın çadırı da yoktur. Direği olacak önce. Gidecek direği bulacak. O direği getirecek. Onu ne yapacak? O çadırın ortasına koyacak. Onun için dinsizdir değil, kafirdir değil. O anlamı taşımıyor haşa. Haşa o anlamı taşımaz. Yani dininin vecibelerini yerine getirmiyor. Dininden dolayı duyarlı değil. Bundan dolayı da ona ne diyoruz? Ne Müslüman diyoruz?
Çap.
Çaput Müslüman. Allah-u Teala çaput Müslümanlıktan bizi kurtarsın inşallah. Yoksa namaz o kadar önemli ki mesela bir kişi için biz tekfir edemeyiz ha. Mesela hemen kafirdir, müşriktir. Böyle o ahmaklardan tamam mı?
Havaric.
Kendinizi sakındırın. Böyle şeyler var. İslam'da birileri diyor caminin havlusundan geçerse dahi biz ona namaz kılıyor hükmünü veririz diyor. Yani caminin havlusundan geçmiş.
Şehadet.
Biz deriz ki kardeşim ben onu caminin havlusunda gördüm ben adamı. Bu Müslüman. Bu ehli kıbledir. Bitti. Bizim için bitti. Kendisine Rabbi. Onun için namaz o kadar önemli ki Rabbi cealni mukime sala ya Rabbi beni namaz kılanlarda eyle ve min zürriyeti. O zaman biz zürriyetimizi de ihmal etmemeliyiz. Ha. Ya adam diyor ki ya hocam vallahi çocuk daha küçük daha ya. Daha çocuk daha ben fazla üzerine gidemiyorum. Gidersem belki de hani soğur.
Soğur.
Neden soğur? Sen 7 yaşında onun elinde tutsaydın soğumazdı. 10 yaşında ona yavrum etme eyleme babanı kırıyorsun. Babanı incitiyorsun yavrum deseydin. Hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir baba korkusunu da koyun üzerine diyor. Bir baba korkusu olsun. Bir büyüklük korkusu olsun. Yani senden biraz çekinsin. Tamam mı? Evet. Hayır zaten şu anda orada tamamen elden aldılar. Tamam mı? Küfür onu bir madde olarak koydu. Hayır. Senin babalık tesirin olmayacak. Zaten babadan daha şefkatli mısın sen bir çocuğuna?